Merhaba değerli kullanıcılarımız, ben Kütüphaneci Naim. Öncelikle yeni eğitim öğretim yılı üniversitemize hayırlı olsun. Üniversitemizi tercih eden arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Malum pandemi süreci devam etmektedir. Bu nedenle bu yılki kütüphane tanıtım faaliyetlerimizi bu platformdan yapmaya karar verdik. İnşallah en kısa zamanda üniversitemize, kütüphanemize gelip daha elverişli şartlarda hizmetlerimizden yararlanır temennisiyle sunuma başlamak istiyorum. Ne anlatacağım? Kütüphanemiz hakkında kısa kısa bilgiler verip, kütüphanemizin genel bilgilerini verip, katalog tarama, kitap bulma, ödünç iade sistemi gibi sizler için faydalı olacak bilgiler aktaracağım. Ayrıca kütüphane web sayfası üzerinden bilgiler vereceğim. Örnek uygulamaları şekilde katalog tarama sunacağım. Daha sonra bu kütüphaneci Buket Buket arkadaşımız sizler için şu an için önemli olan uzaktan erişim nasıl olur kütüphaneye, kütüphanede elektronik kaynakları nasıl faydalanabiliriz? Bunlarla ilgili sizlere o da kısa bir sunum gerçekleştirecek. Dilerseniz hemen ben sunuma başlamak istiyorum. ASÜ Kütüphane, değişen kullanıcı profiline uygun hizmet anlayışı, bilinçli kullanıcı ve teknolojik imkan, nitelikli ve spesifik bilgiye erişim, zamandan tasarruf, fiziksel ortamdan bağımsızlık ve benzeri gibi olanaklarıyla kullanıcılara hizmet etmektedir. Kullanıcı profilimiz akademisyenler, üniversite ve yüksekokul öğrencileri, üniversite idare personeli olarak belirlenmiştir. Genel bilgiler ve kurallar. Kütüphanemizde basılı ve elektronik kaynaklar bulunmaktadır. 94.000'e yakın basılı kaynak, 27.608 adet e-kitap materyal ve 9 adet veri tabanımız, 50 adet açık erişim e-kaynak ile hizmetinize açık durumdadır. Kütüphane binamızda çalışma salonları oldukça geniş olup bireysel çalışma odaları, grup çalışma odaları da bulunmaktadır. Kantin ve mescitte bulunmaktadır değerli arkadaşlar. Teknolojik hizmetler, Wi-Fi kablosuz internet, katalog tarama terminalleri, cep kütüphane uygulaması. Çalışma saatlerimiz hafta içi 9-12, 13, 16.45 arası kesintisiz hizmet vermektedir. Kütüphanemizde 7/24 açık salonlarımız bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, pandemi dolayısıyla çalışma salonlarımız kapalı olup 7/24 salonlarımız hafta içi belirtilen saatlerde açık tutulmaktadır. Kütüphanemizde yüksek sesle konuşmamamız ve içeride telefon görüşmesi yapmamanızı rica ediyoruz. Ayrıca mümkünse telefonlarımızın sessize alıp öyle giriş yapmanız diğer kullanıcılarımızın rahatsız olmasını engelleyecektir. Salonlarımızda bulunan kitapları raftan alıp inceledikten sonra tekrar rafa koymayınız. Salonlarda bulunan masalara kitapları bırakabilirsiniz. Yine kütüphanemizde yiyecek, içecek tüketmeniz ve çalıştığımız ortamları temiz tutmanız gerekmektedir değerli arkadaşlar. Bir diğer konu, önemli konu, iletişim bilgilerinizle ilgili yaşanan sorunlar bulunmaktadır. Kayıt esnasında vermiş olduğunuz telefon numarası, e-posta adresi gibi bilgiler değişiklik olması durumunda mutlaka kütüphaneye gelerek bu bilgilerinizi güncelleştirmeniz gerekmektedir değerli arkadaşlar.
Neden önemli? Üzerinizde varsa gecikme cezası veya kitap iadenize kaç gün kaldığı gibi bilgiler size kütüphanemiz tarafından otomatik mail, zaman zaman da kısa mesajla bildirilmekte ve gerekli uyarı yapılmaktadır. Değerli arkadaşlar. Her öğrencimizin en fazla 3'er kitap alma hakkı sahiptir. Kullanım süresi 15 gündür. Ayrıca kitap cezaya düşmemişse ya da üzerinde ayırtma yoksa kitap iade sürenize 3 gün kala o kitabı 2 kez 15'er gün daha uzatma hakkınız mevcuttur. Yani toplamda 45 gün kitapların sizde kalma şansı bulunmaktadır. Eğer aldığınız kitap gecikmeye düşmüşse her gün için 0.25 kuruş ceza yaptırımı bulunmaktadır. Ödemediğiniz takdirde bölümünüzden mezun olamıyorsunuz. Arkadaşlar pandemi dolayısıyla ceza işlemi askıya alınmıştır. Pandemiden sonra tekrar bu kurallar geçerli olacaktır. Kütüphanemizden almış olduğunuz bir kitabı yırtmış veya yıpratmışsanız ya da kaybettiyseniz aynı kitabın yenisini kütüphanemize getirmekle yükümlüsünüz. Aksi takdirde üyeliğiniz dondurulacak ve yine mezun olamayacaksınız. Bu yüzden almış olduğunuz kaynakları özenle kullanıp gününde teslim etmeniz gerekmektedir değerli arkadaşlar. Kitap tarama terminallerimizi az önce bahsetmiştim teknolojik imkanlardan. Bu terminallerimizden kolayca tarama yapabilirsiniz. Kitaplarınızı bulup daha sonra yer numarasıyla birlikte kitaplarınızı kütüphanemizden, raflarından kolayca bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Kitaplarınızı bulduktan sonra engelsiz cihazlarımız bulunmaktadır, kitapmatiklerimiz. Bundan da ödünç veya iade işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kütüphanemiz hangi sistemi kullanıyor bu katalog konusunda, sınıflama konusunda? Library of Congress sınıflama sistemi, katalog sistemini kullanmaktadır. Bu sistemde kitaplarımız A'dan Z'ye sıralı şekilde kullanıcıların hizmetine sunulmaktadır. Library of Congress'te eski sınıflama sistemine göre konu başlıkları nelerdir? Örneğin işte K hukuk, M müzik, A genel konuları temsil ediyor, C tarihe yardımcı konuları temsil ediyor. Bunlarla ilgili meraklarınız olursa da kütüphanedeki personel arkadaşlara zaten danışabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Kütüphanede yer alan ansiklopedi, sözlük, el kitabı, yıllık gibi danışma kaynakları ödünç verilemez kaynaklardır. Referans kaynaklardır. Arkadaşlar bu kitapları sadece kütüphane içerisinde faydalanabiliyorsunuz. Herhangi bir ödünç verme söz konusu değildir. Teknolojik imkanlardan az önce bahsetmiştim, cep kütüphane uygulaması. Cep kütüphane uygulaması kullanıcının hizmetine sunulmuştur. Google Play ve Apple Store'dan cep kütüphane uygulamasıyla kolayca işlemlerinizi, kütüphanecilik işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.
Cep kütüphane uygulaması ne işe yarar? Kütüphane hesabınıza girebilir, kütüphane kataloğunu tarayabilir, kitap ayırtma işlemi yapılabilir, ödünç aldığınız kitapların süresini uzatabilir ve varsa cezanızı görebilirsiniz. Koleksiyonların bulunduğu yerler hakkında bilgi alabilir, kitap rafta mı, kullanımda mı bilgisini alabilirsiniz. Tarama yaptığınız kitapları okuma listem alanına ekleyerek her defasında katalog taraması yapmadan kitap listesine ulaşabilirsiniz. Ayrıca kütüphanemize gönderilen hatırlatma bildirimlerini de rahatlıkla görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Katalog tarama uygulama kısmına geçelim hemen. Teorik olarak bahsetmek gerekirse. Öncelikle kütüphanemizin katalog tarama sayfasına gireceksiniz. Bu ekran. Girdikten sonra ben tarihle ilgili Osmanlı'nın son savaşı anahtar kelimesi şeklinde konu başlığı veya konu başlığı şeklinde arama yaptım. Şu kısımda işleç bulunmaktadır, arama işleci görüyorsunuz. Bu aramayı geçirdikten sonra gördüğünüz üzere burada yer numarası çıktı. Aradığım kitabın yer numarası çıktı. Osmanlı'nın son savaşı. Bunlarla ilgili kitap bulma nasıl oluyor? Hemen diğer slaytımızda geçeceğiz. DR 588 yer numaralı kitabını bulmak için önce D kısmını bulmamız lazım tabii ki. Birinci katta yön levhalarımız bulunmaktadır her katta. Bu sizin kitapları bulmanız hakkında kolaylık sağlayacaktır. Yine tarihle ilgili D kısmı yönlendirme levhasına baktıktan sonra diğer hangi alanda olduğuna bulabiliyoruz. Genel koleksiyon alanında A48 448'den DR 592 K4, yani bu alanda bir yerde olduğunu gösteriyor bana. Hangi konular var? Genel konular, tarih yardımcı bilimler, felsefe, psikoloji, din ve tarih. Benim aradığım tarih olduğu için D kısmına bakıyorum. Burada da D kısmına baktıktan sonra aradığım rafı bulabilirim. Aynı şekilde raf kitapların bulunduğu raflarda da şurada zaten daire kare içine aldım. Bu kare içindeki yer numarasını DR572'den DR590 arasında olduğunu biliyorum. Benim DR588'di değerli arkadaşlar. Bunu da bulduktan sonra sıra geldi raftan kitabımı bulmaya. Bu şekilde DR588 C46 A35 diye bir yer numarasıyla aradığım kitabı bulmuş bulunmaktayım değerli arkadaşlar. Şimdi dilerseniz kütüphanemizin web sayfası üzerinden size kısa kısa bilgiler aktaracağım. Hemen ekranımı paylaşıyorum.
Evet, burası kütüphanemizin web sayfası değerli arkadaşlar. Buradaki hemen hemen bütün bilgiler mevcut. Yararlanabileceğiniz konular hakkında bilgiler mevcut arkadaşlar. Öncelikle az önce teorik olarak bahsettiğim katalog taramayı bir de kütüphanemizin internet sitesinden göstermek istiyorum. Buradan katalog taramaya gidiyoruz. Şu kısımda yine arama kelimenizi giriyoruz ya da cümlenizi, anahtar kelimenizi veya konu başlığınızı. Şu kısımda tümü alanında eser adına göre mi, yazar adına göre mi, konu başlığına göre mi arama yapma şansınız bulunmaktadır değerli arkadaşlar. Ben burada bir anahtar kelime ya da bir konu başlığı girmek istiyorum. Türkiye coğrafyası şeklinde şu kısma arama yap diyorum. Arama yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yer numarası çıkıyor. Bu yer numarasını telefon ekranımıza kaydettikten sonra veya fotoğrafını çektikten sonra veya deftere not aldıktan sonra kolayca yönlendirme levhalarını takip ederek kitabımızı bulma şansımız var arkadaşlar. Ben bunu ayrıntılı tıklayarak kitabın konu başlıklarına bakıyorum. Detaylı yer numarası burada mevcut zaten arkadaşlar. Birinci katta olduğu gösteriyor. ISBN numarası, kitap hakkındaki bilgiler de görünmektedir değerli arkadaşlar. Bir diğer önemli konu bu kitabın rafta olup olmadığını nasıl anlayacağım? Basit, rafta yazıyor arkadaşlar sağ tarafta. Rafta değilse de iade tarihi. İade tarihi gördüğünüz gibi, yani başkası tarafından alınmış kitaplar için bu terimi kullanılıyor. 01.03.2021 tarihinde bu kitap gelecekmiş arkadaşlar. Bu şekilde kütüphanemizde olup olmadığı hakkında da bilgiler veriliyor değerli arkadaşlar. Şimdi üyelik kütüphanemize kayıt olan herkesin üyeliği otomatik olarak gelmektedir değerli arkadaşlar. Üye olduktan sonra oturum aç, yani burada herhangi bir katalog taraması veya eser uzatma üzerindeki kitapları bulmak için oturum aç sekmesine tıklamanız lazım. Çünkü o sizin sayfanız, size ait oluşturulmuş özel bir sayfa arkadaşlar. Ben burada kendi TC'mle, şifremle giriş yapayım, size örnek olsun diye gösteriyorum. Şunu da burada hemen ifade edeyim arkadaşlar. Üye kodunuz, kullanıcı adınız, TC numaranız, şifreniz de bütün üyelerin 1 arkadaşlar. Yani şifre alanına 1 yazıyorsunuz ama bunu siz oturum açtıktan sonra şahsi bilgilerim, kişisel bilgilerim kısmından değiştirme şansınız var değerli arkadaşlar. Hemen burada resmi doğrulamam lazım. Yanlış bir şey mi yazdım diye bakıyorum arkadaşlar. Şu anda kabul etmedi.
Tekrar istedim. Evet arkadaşlar, şimdi kabul etti. Oturum açılıyor. Burada arkadaş bahsettiğim sayfa burası. Üye işlemleri kısmından şahsi bilgilerin kısmına girerek buradan şifrenizi tekrar belirleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada şahsi bilgilerin üzerindekiler kısmı, kitaplar, yani kitabın sizde bulunan üzerindekiler kısmı görünecektir değerli arkadaşlar. Aldığın kitabınızın. İadelerin kısmında iade ettiğiniz kitaplar görünecektir değerli arkadaşlar. Ayrıca burada ayırttıklarım, eser istek, ondan sonra gördüğünüz üzere burada birçok faydalanabileceğiniz içerik var arkadaşlar. Bunları tek tek inşallah girdiğiniz zaman siz de göreceksiniz ne işe yaradığını. Ayrıca kütüphane çalışma odalarından faydalanmak istiyorsanız çalışma odaları şu kısma girdiğiniz zaman burada randevu oluşturma veya randevu talep etme gibi imkanlarınız bulunmakta arkadaşlar. Burada faydalı şeyler göreceksiniz zaten. Ben kütüphanemizin diğer web sayfasına geçecek olursam üye işlemlerini kapatayım hemen. Oturumumu da kapatayım. Bir dakika. Şuradan hemen paylaşımı tekrar yapmam lazım. Şunu tıklıyorum. Evet arkadaşlar. Sizin için aradığınız bütün bilgiler mevcut arkadaşlar. Nasıl kullanabilirim diyorsanız kullanım kılavuzları burada mevcut. Kullanım kılavuzlarına girerek burada bireysel ve grup çalışma odaları, kuralları ve randevu adımları bulunmaktadır. E-kitap katalog tarama adımları burada zaten mevcut. Yani sırasıyla adım adım buradaki bilgilere bakarak kütüphanemiz nasıl kullanılır, nasıl ödünç iade işlemi yapılır, ödünç süresi uzatma işlemi nasıl yapılır. İsterseniz örnek olsun şurada bir tanesine tıklayayım. Gördüğünüz üzere burada adım adım işlemler sıralanmıştır. Bunlara bakarak kütüphanemizden güzel bir şekilde yararlanmanız söz konusudur arkadaşlar. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Elektronik kaynaklar kısmında Buket arkadaşımız size yardımcı olacak. İnşallah en kısa sürede pandeminin sona erip inşallah kütüphanemize, üniversitemize gelmeniz hepimizin dileği. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin.
Merhaba arkadaşlar. Ben de sizlere Aksaray Üniversitesi Kütüphanesi'nin elektronik kaynaklarına nasıl erişebileceğinizi, veri tabanlarından yararlanmayı ve uzaktan erişim ile yani kampüs dışından bu kaynaklara nasıl erişebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle ana sayfamızda yer alan veri tabanlarımız e-kaynaklara nasıl erişim sağlanır? Öncelikle ona bakalım. Eğer kampüs içerisindeyseniz Aksaray Üniversitesi'nin ağı ile bu elektronik kaynaklara ya da internet ağına girebiliyorsunuz. Uzaktan erişim yapmak istediğinizde de hizmetler sekmesi altında kampüs dışı erişim, proxy ayarları dediğimiz bu ayarları gerçekleştirmeniz gerekiyor öncelikle. Bunun için kullanım kılavuzu mevcut zaten. Proxy ayar PDF dosyasını açtığınızda her bilgisayar için ve tarayıcınız hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız bu tarayıcılardan, buradaki adımlardan yapabilirsiniz. Bunun için bilgisayarınızın ayarlar kısmını açıp proxy ayarları alanından yapabiliyorsunuz. Buradaki adımları tek tek yaptık, tamamladıktan sonra sizden bir kullanıcı adı girmenizi isteyecek. Kullanıcı adı ve şifresi. Eğer öğrenciyseniz öğrenciler ASU uzantılı mail adresleriyle giriş yapacaklar. Personeller de Aksaray uzantılı mail adresleriyle giriş yapacaklar. Bu mail adreslerini nasıl temin edebiliriz derseniz de Bilgi İşlem Daire Başkanlığı size mail adresi temin ediyor. Orayı arayarak ya da iletişim kurarak mail adresinizi ve şifrenizi isteyebilirsiniz. Proxy ayarlarını yaptıktan sonra her yerden internete, yani veri tabanlarımıza erişebilirsiniz. Veri tabanlarımız abone kaynaklar. Burada 9 tane veri tabanımız var bizim. Bunların içerisine girdiğinizde hem tanıtım yazılarını görebilirsiniz. Yani hangi alanları içeriyor, hangi konularda veri tabanlarımız var görebilirsiniz. Erişim adresini bulabilirsiniz. Linklere tıkladığınızda size karşınıza zaten veri tabanları gelecektir. Bildiğiniz veri tabanları varsa ya da hocalarınızın size önerdiği buralara girip bunları kullanabilirsiniz. Burada Hiperkitap ve İdeal Online, bu ikisi Türkçedir. Yani Türkçe kitaplara erişmek isterseniz Hiperkitap'ı kullanabilirsiniz. Dergilere, dergi içerisindeki makalelere erişmek isterseniz de İdeal Online'ı kullanabilirsiniz.
Bunun dışında ULAKBİM tarafından alınan e-kaynaklarımız da mevcuttur. Burada da oldukça fazla veri tabanlarımız var. Yine bunların içerisinde bildiğiniz veri tabanları varsa bunları da aynı şekilde görebilirsiniz. Veri tabanlarının içeriklerine ulaşabilirsiniz, listesine ulaşabilirsiniz. Kullanım kılavuzları da mevcut. Detaylı olarak buradan da bakabilirsiniz. Şimdi veri tabanlarından nasıl tarama yapabiliriz? Onu göstereyim sizlere. Şöyle, isterseniz bir veri tabanının içerisine girip de tarama yapabilirsiniz ya da bütün kaynaklara ben hepsine erişeyim. Hem basılı kaynaklara hem elektronik kaynaklara erişmek isterseniz ana sayfamızın hemen altında tüm kaynakları aynı anda arayın başlığı var. Buraya girerek örnek bir tarama yapalım. Mesela bilgi teknolojileri yazalım. Bizi buraya yönlendirdi. Aksaray Üniversitesi Kütüphane kaynaklarına yönlendirdi ve arama sonuçlarında oldukça epey 11.000 civarında bir kaynak listesi çıkarttı karşımıza. Tabii ki biz bunların hepsini tek tek tarayamayız. Burada gördüğünüz gibi katalog kaydını görüntüle yazanlar kütüphanemizde yer alan basılı kaynaklardır. Hem bunun yer numaralarını da bu şekilde görebilirsiniz. Aynı zamanda burada elektronik kaynakları, şurada tam metin olarak görünenler de e-kitaplardır. Buradan istediğimiz bir şeye indirmek için tıkladığımızda karşımıza bir sayfa açılacak. İnternetimiz biraz yavaş olduğu için arkadaşlar geç açılıyor. Açıldığı zaman devam edeyim. Yani buradan tam indir butonuna tıkladığınızda size eserin, gördüğünüz kitabın tamamını indirecek. Eğer tamamını indirmek istemiyorsanız sol tarafta kitabın içeriğine dair bilgiler var. Yani içindekiler kısmı var, konu başlıkları var. İstediğiniz işinize yarayan kısmı da buradan tıklayarak, indirme tuşuna basarak buradan indirebiliyorsunuz. Bunun indirme sayfası yani 60 sayfa, yani biz buraya 59 dediğimiz zaman PDF indir bize bu sayfaları indiriyor. Bunun geri kalanını da indirmek isterseniz yine aynı şekilde diğer butonlara tıklayıp buradan bize kaynağı getiriyor arkadaşlar. İlk 60 sayfayı bize getirdi.
Bu şekilde bunları bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Şöyle bir ayrıntıyı daha söylemek istiyorum sizlere. Bizim burada biz direkt girebildik bu kaynaklara ama sizin indirmek istediğiniz zaman karşınıza oturum açmanız istenecek sizden. Bir MyEBSCOhost hesabı oluşturmanız gerekiyor. Şurada oturum aç butonuna tıkladığınız zaman burada henüz hesap oluşturmadınız mı? Hemen oluşturun seçeneğinden buradaki bilgileri, alanları doldurup kullanıcı adı ve şifre belirleyerek siz kendinize bir hesap oluşturabilirsiniz. Bu hesapla EBSCO'nun bütün e-kitaplarını, bütün kaynaklarını bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Benim size başka anlatmak istediğim e-kaynaklarda arama. Kullanım kılavuzlarının içerisinde yine e-kitaptan katalog tarama nasıl yapılır? Burada zaten adım adım katalog taramanın adımlarını sizlere gösteriyor. Şuradan da ben size göstereyim. Katalog tarama alanına girdiniz. Şuradaki kısmı e-kaynaklar olarak seçtikten sonra tümü alanından da şekil kısmını seçip elektronik diye işaretledikten sonra kütüphanenin bütün elektronik kitaplarını, satın aldığımız e-kitaplarının tamamına buradan erişebiliyorsunuz. Çevrim içi yazanlar zaten e-kitaplar, resimleri de mevcut. Bildiğiniz kitaplar varsa buradan erişebilirsiniz. Kitabın üstüne tıkladığınız zaman size kitabın bütün bilgilerini getirecek. Burada URL alanı kitapta çıkmamış sanırım. Buradan URL'sine tıkladığınızda sizi kitaba eriştirecek. Yine EBSCO'ya yönlendirdi bizi. Az önceki yaptığımız işlemi burada da yapabilirsiniz. Bir MyEBSCOhost hesabınızı oluşturduktan sonra oturum aç kısmından giriş yaparak buradaki e-kitabı da tamamını yine bilgisayarınıza indirebilirsiniz. E-kitaplarımıza erişimde bu şekilde veri tabanlarına erişimi anlattık. Herhangi bir sorunuz olursa anlayamadığınız kütüphanenin iletişim kanalından hem web sitemize yazarak hem de buradaki ben veri tabanlarıyla ilgilenen ismim Buket Karadağ, bana da buradan dahili numaramdan ulaşarak her türlü sorunuzu iletebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum.